Bu bizim klinikte, ana bilim dalımızda. Şimdi biz çocuk cerrahisi ameliyatlarımız öncesinde rutin hasta sağlıklı olan bebeklerimizde veya çocuklarımızda öncesinde korona testi birkaç gün öncesinden yapıyoruz. Rutinde ve ondan sonra ameliyathaneye alıyoruz. Şimdi geçen hafta 3 çocuğumuzda, bunlar en büyüğü 6 yaşında, en küçüğü de 4 yaşında olan, yani 3 tane hiçbir semptomatik değil, hiçbir klinik bulgusu olmayan çocuğumuz testlerimiz pozitif çıktı. Şimdi toplumumuzda yanlış bir kanaat var, çocuklarda olmaz, sıkıntı yok diye. Şimdi Bursa'da ve üniversitemizde hiçbir sıkıntısı yokken, bu başka bir sebeplerden biz ameliyat yapacakken koronavirüsü pozitif çıkan hastalarımız var. Bunları da ailesi, anne babaları da farkında değiller. Şimdi bu önemli bir özellik. Bu çocuklar çünkü yaş olarak da anne baba, babaanne, dede, ninelerle beraberler, sevecekler. İşte bunlar kendi aralarında bu virüsü taşıyorlar ve eve geliyorlar, en yakınlarını da bulaştırıyorlar. Bu da bu kişiler eğer aldıkları virüsün sayısı, yoğunluğu fazlası da klinik bulguları vermeye başlıyor. İşte bunun için özellikle çocuklarımızın da koronavirüs önlemleri açısından dikkatli davranılmasının içinde olması gerekir. Yani biz hep mesafe, maske ve hijyen diyoruz. Çocuklarımızı da bu yönden korumamız lazım. Salmamamız lazım veya salacaksak da kontrollü bir şekilde salmamızda fayda var diye düşünüyorum.